Valla vallahi da İstanbul'dan duraktan ararlar ha. Alo. Lan minibüsçülerin en kralının arkadaşı ne var ne çok. İyi iyi çok şükür oğlum uğraşıyoruz ya. Oğlum bana bak lan çok komik bir yerdeyim ha. Minibüs olmayan bir koydayım ya. Vallahi billahi ha. Bana bak benim birkaç gün işler uzadı. Benim minibüse benim mavişe çok iyi bakın ha. Ne?
Ana! Yetişin lan! Koşun lan koşun! Kaldırıverin lan sandalyeleri. Ana!
Ayaklarına ayaklarına ayaklarına.
Gel bakalım gel. Abi bunu felç mi geçirdi bu lan? Dur bakalım. Lan dur.
Getir getir getir.
Gel gel. Yavaşla yavaşla yavaş.
Ne oldu lan? Ana koskoca adam çocuk gibi ağlayıp durur.
İster, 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 ister.
İstanbul diyor kız.
Bak bak bak. Dağ gibi adam ne hale düştü ya.
İstanbul'a ne oldu lan?
İster, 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 İstanbul, İstanbul.
Buralı bir bardak su kap gel.
Getir getir çabuk da çabuk.
Ana.
Adama bak ya.
Çabuk lan.
Lan iyi misin?
Sakinleşti be ya.
Azıcık su iç. Hadi.
Yavaşla yavaşla.
İçemiyor lan.
Yok. Lan bu böyle olmayacak lan. Lan ben eve gidip okuyup üfleyin. Lan İsmail'e benim dahterimi alın. Siz bunu eve taşıyıverin hadi.
Hadi.
Lan kime diyorum lan? Size diyorum. Size diyor. Hadi.
Nenem niye herkesi biz taşıyıp dururuz?
He ya bizden başka adam yok mu acaba bu köyde?
Zamanla açılır belki. Ağla bakalım açılacağım mı kızım?
Ya nene? E sen nasıl gideceğine be?
Sana ne lan? Sana ne? Ben yürürüm. Ağır ağır yürürüm evladım.
İsmail'le. Size bir görev verilmiş. Hadi diyorum. Hadi.
Ya kalkın götürelim şunu da. Götürelim de. Gel, gel bakayım gel. Gel, al, al bakayım bunu dur. Dur, dur.
Ben gideyim İsmail'le size.
Dur. Gel buraya. Gel şuraya bak. Aga dur.
Yok yine oldu ya.
Ya tamam tamam he tamam.
Çok acıdı orası.
Tamam be. Tamam dur be. Bir şey yok.
Sakin arkaya geç geç arkaya. Tamam. Tamam tamam hadi ben ona ben ona hocam tamam tamam.
Yavaş.
Aga dur be. Tamam. Ha, tut be tut şunu.
Dur bağırma da.
Nene var ya sırf bize eziyet olsun diye.
La kaldı da kaldı da.
Aga.
Kaldı Yusuf, Yusuf kaldı da.
Dur be.
Allah. Bir sana güveniyorum Yusuf.
Tut be.
Burası girdi Yusuf, bir de burası girdi içime.
Aga bir sus be sen de dur be.
Ya bu iyice şaşırıverdi ha.
Ya arkadaş bu işin içinde acayip bir sebep var ama ne?
Ya aga rahat olun be. Nuriye nene bakacak. Gelecek kendine.
La kardeş, koskoca adamsın, kendini bize taşıtıyorsun. La bak bakayım, daha iyisin inşallah.
Şşş, buna dukkuk şurubu mu versek acaba ha? İyi gelir belki.
Yo, dukuk şurubu olmaz. Benim dukuk şurubuyla ilgili başka planlarım var.
Vah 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 bak sen neymiş o planlar bakayım.
Elem terefiş, kem gözlere şiş. Allah Allah. Bir şeye benzemiyor lan.
Ver bakayım. Bir de ben bakayım. Abo, hiçbir şeylere benzemiyor ya bu.
Ya aslında ben bir şeye benzettim ama ne alakası var?
Neye benziyor lan?
Dolmuş.
Doğru, ne alakası var lan?
Ya tamam ben de onu söylüyorum işte Muhtar abla, ne alakası var?
Lan Koptagel. Bir bak bakayım. Neye benzetiyorsun bunu?
Tamam lan tamam.
Ya nene kusura bakma da bu adamda hiçbir değişiklik yok yani.
Lan rahatlamadın mı azıcık?
Durun durun. Ben düzgünü arayıverem, gelip alıversin bunu.
Emine abla, gözünü seveyim arayıp arabayla geliversin de alsın bunu buradan.
Lan sus duyacak, çalıyor.
Alo.
Düzgün. Ne diyorsun lan, ben Emine.
İyi Emine, sen nasılsın?
Ee, şey, e, Fikri abi oralarda mı, yakınında mı diyecektim.
Ne bileyim ben, çekti gitti.
Abo nereye gidiverdi?
Karavanla gitti, suyun kenarında uyuyacakmış camus.
Tüh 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 tüh. Görüyor musun sen?
Ne oldu?
Şey, Koptagel rahatsızlanıverdi, onun için arıyordum.
Ne oldu lan aslan gibi çocuğa? Karılar bir araya toplanıp da iliğini mi kuruttunuz çocuğun?
Yok lan yok, biz hiçbir şey yapmadık. Bu Koptagel'in bilinmeyen bir nedenden ötürü psikolojisi bozuluvermiş. Hatta biz Nuriye nenemle hep beraber bir kurşun döküverdik ama iyi gelmedi. Ne edem hindi biz bunu?
Drogo ben gelip alan onu.
Yok lan yok. Sen gelme, zahmet etme. Ben İsmail'lerle gönderirim.
Ya Emine abla ne yaptın sen ya?
He, ne dedim ben sana ya?
Emine abla arabası var onun, mekanına alsın arabayla.
Ya hep bize eziyet ediyorsun ha.
Lan susakla. Kızları görüverirsiniz diye diyorum.
E oldu. Giderken Reşat'ın evine uğrayalım da ben de benimkini göreyim bari.
Dalga geçme lan.
Emine! Emine! Alo!
Ha, ha Düzgün, duyuyorum duyuyorum, geliyor sesin.
Ha.
Tamam tamam, ben hindi İsmail'lerle gönderiveriyorum. Hadi bakalım, hoşça kal.
Ha. Hadi görüşürüz, hadi bakalım. Hadi.
Ya Emine abla vallahi yaktın bizi ya.
Lan siz asıl bomba haberi duyuvermediniz.
Ne o?
Bu Fikri abiler var ya, Düzgünlerin evini terk edivermişler.
Abo doğru mu diyor?
Emine abla hakikatme doğru söyle.
Ya bak size Kur'an hakkı için söylüyorum. Bu Fikri abiler bu köyden gitsinler, kurban keseceğim.
Tamam tamam, hadi bakalım götürüverin. Yürü.
Hayır hayır.
Bak bak hareketlere bak bak.
Geç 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 ayaklarını düzelt. Hadi bakayım hadi. Hadi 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 hadi.
Dikkat edin lan. Dikkat edin, adam düşürmeyin.
Tam salaklar bunlar. <laughs> Koşun lan, koşun. Koşarsınız tabii.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni.
Vay vay ne yanık okuyor ya.
Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni.
Vay bana vaylar bana,
su vermez çaylar bana. Gitti yarim gelmedi, yıl oldu aylar bana.
Vay bana.
Vay be. Sen nereden biliyorsun bu aplikasyonu? Ben bile bilmiyorum.
Ne yani? Köylü kızı bilemez mi diyorum bunları?
Yani.
Bir de dört buçuk G geçiversek tam olacak değil mi? Bizim köye daha gelmedi işte.
Dört buçuk G bu köye gelene kadar. Gülgün. Senin bu Gülgün ablan nereye gidiyor?
Bilmem.
Bilmez misin?
Erol.
Buyurun Nazgül.
Erol.
He?
Ee, ben bir Macir İsmail'le bakıp geleceğim.
Sebep?
E, herkesin çifti geldi ve benim çiftim gelmiyor. E, gidip bir bakan bakalım ne yapıyor. Hazırlık yapacağız ya.
Doğru diyorsun. O zaman şunu bırakalım, sonra da seni bırakalım.
E, dur lan sen. Biz de hazırlık ediyoruz ya burada. Hem beni bırakıp nereye gidip durun?
Seni mi bırakıp? Yok, seni de bırakmayayım o zaman. Seninle beraber Gülgün'ü bırakın.
E, bu patlıcanlar ne olacak? Pörsür vallahi sen bilin. Sonra kimse yemeğini beğenmez. Ha bir de beni burada bırakırsan sana küserim vallahi.
Güsme ya sen güsme. Gülgün koca kız oldu. Gidebilin değil mi?
Gidelim tabii lan.
Ya sana bir şey soracağım. Şu Macir İsmail, Gülgün ablanın sevgilisi mi?
Yo. Bizim köyde kızların sevgilisi olmuyor. Flört mülört yok hiç buralarda.
Sahi mi ya? Hiç mi yok?
He, vallahi hiç yok.
Olmadı ya, o çok kötüymüş o.
E, evet ama illa herkes kurallara uyacak diye de bir şey yok öyle değil mi? <laughs> Kurallar ne için var?
Niçin var?
E, çiğnenmek için var.
Değil mi ya? Süpersin sen, çak. Güzel güzel.
Of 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 of. Ya oğlum ben bu Nazmi'ne ne diyeceğim ya? Kızı hayal kırıklığına uğrattım. O değil, bir senedir bekliyor ya.
Aga yani bence çok kafaya takıyor. Takma. Nazgün pek oralı olmadı. Yani şeyle eşleşince senin acını unuttu. Yani Erol'la eşleşti.
Hey? Erol mu?
Ha.
Bak belirsize ya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sen güç ver. Kalbim ataşlara yandı arkadaş. Bu nedir ya? Telefon mu çalıyor lan?
Ha. Benimki değil be. Senin de herhalde.
İçeride unutmuşum. Akılsız kafa, akılsız kafa.
Gülgün. Aa Gülgün, ne yapıyorsun be Gülgün? <laughs>
Neredesin sen İsmail?
Neredeyim ben? Ben buradayım. Sen neredesin?
Ne diyorsun İsmail?
Sen neden geldin acaba sorabilir miyim?
Ay unuttuysan hatırlatıveren. E biz de yemek için eşleşiverdik ya İsmail.
Yo unutma. Ben her şeyi hatırlıyorum Gülgün. Ama sen git, ben sonra sana döneyim ha. Hadi bakalım.
Ya sen beni neye götürüyorsun?
Nasıl nereye götürürüm? Bir yere götürmüyorum be, gitsin. Hadi.
Bana bak. İçeride bir şey mi var benim görmemem gereken?
İçer. Hangi içeride? Nasıl senin? Ne alakası var ya? Ya Gül... Aa. Gülgün. İçerisi dağınık. Anlatabiliyor muyum? Çamaşır kokuyor leş gibi. Hani böyle kaymak tutar ya. Fena. Bayılırız vallahi. Girme sen. Hadi görüşürüz.
Anlaşıldı Düzgün ağam. Tamam. Tamam. Malzeme mi? O dükkanda var, o kolay, hallederiz. Tamam. Derhal geliyorum, haydi. Voş.
Kadın sesi mi o?
Kadın? Yo. Ya hangi kadın?
Vallahi kadın sesi.
Kadın, kadın değil be. Kısa İsmail. Kısa İsmail'in sesi. Ya bizim kısa böyle çığırıyor. Daralınca çığlıyor. Bu aralar daraldı biraz ondan.
Gir içeri gir. Gir.
Kısa İsmail değil lan o. Kadın sesi.
Gülgün. Gülgün. Hey, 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 hey. Bak dedim ben sana kısa diye. Beni hiç dinlemiyor ki Gülgün.
Ne bağırıyorsun lan?
Kusura bakma Gülgün bacı. Yani şey biraz Nazgün'le eşleşemeyince psikolojim bozuldu. Kendimi tutamıyorum. Yani depresyona girmeyeyim diye. Böyle çığlık atıyorum işte.
Baksana be çocuğa, bitti çocuk, moral sıfır. Kısa. At bakalım be çocuğum bir depresyon ilacı daha. Hadi gelsin. Hadi. Hey, hey. Ya Gülgün morali çok bozuk çocuğun. Erol'la eşleşti Nazgün. E durum fena yani. Gel bir çıkalım, yalnız kalsın be kısa. Hadi gel.
Abo! Kısa İsmail'miş.
Ya sen niye bağırıyorsun acaba ha?
Arı var arı. Sokacak beni.
Arı var, arı var, arı var. Bak köydeyiz. Ne olacak köyde? Köyde arı yoksa bağıracaksın, şaşıracaksın.
Dur lo dur. Dur buna laf yetiştirme. Sen buna ne laf yetiştiriyorsun oğlum? Koş koş onu durdur onu. Onu durdur. Eğer bu yarı cıbıldaktır, bu duyulursa bu köydeki hayatımız bitecek. Sen koş yetiş ona.
Oo.
Koş koş. Ya arkadaşım sen ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen? Başımıza açtığın işlere bak.
Ya bağırıp durmasana.
Gülgün. Gülgün. Ya bakar mısın? İki dakika bakar mısın? Gülgün ya sen nereye gidiyorsun ya?
Bırak beni İsmail, ben göreceğimi gördüm.
Ya Neyi gördün? Ya sen neyi gördün acaba? Ha? Ya bak biz İsmailler olarak aramızda para toplayıp kadın tuttuk. Ya bizim de ihtiyaçlarımız var Gülgün. Ona niye vuruyorsun bana ama?
Ya bir de ortak tuttuk diyorsun ya. Ayıp lan ayıp. Ya ortak da mı oluyor o iş?
Ya neye ayıp Gülgün? Bütün parayı ben mi verecektim acaba? Ya herkes pisletiyor, verecek parasını. Temizlik yapıyoruz burada.
Ha temizlik parası.
Ya temizlik parası Gülgün. Ya internetten temizlikçi kadın istedik. Ya yolladı onlar da. Ya kadın temizliyordu. Ay terlemiş, ben ne yapayım?
Ha temizlikçi o kadın yani.
Temizlikçi Gülgün. Bu köyde temizliğe gelecek kadın var acaba ha? Anasını satayım, hepiniz saltanatlısınız maşallah. E ne yapalım biz? E Ramazan geliyor. Ev temiz gözüksün diye kadın tuttuk biz de.
Yalana bak.
Yalan. Bak şu an kalbimi kırıyorum, farkındasın değil mi? Ya bak Gülgün, bir daha seni görmek nasip... Bu cümleyi bile söylemek istemiyorum ama... Ya bak seni görmek nasip olmasın. Bak aramda hiçbir şey yok o kadınla. Bak hiçbirimizin yok. Ya kadın temizliğini yapıp gidecek emekçi.
Bir şartla inanın.
Ne şart hemen kabul edeyim.
Evlenince bana de temizlikçi çağıracağım. Ve evin temizlik işlerini bana yaptırmayacağım.
Ya Gülgün ben sana yaptırır mıyım be? Hizmetçi tutacağım sana ya vallahi.
Söz mü lan?
Ya söz. Bak sözümde durmazsam kadınlar kurulu kararıyla boşarsın beni. Ya biz neleri konuşuyoruz acaba? Ya daha önemli mesele var. Biz ne yemek yapacağız? Bak bunu bir kararlaştıralım, ben malzeme almaya gideyim.
Ben ona karar verdim bile.
Ona mı?
Biz yemek yapmayacağız. Biz tatlı yapacağız.
Tatlı mı? Oluyor mu?
He. E olur tabii, ne olmasın. Herkes yemek yapacak zaten. Bizimki de farklı oluversin.
Hangi tatlıyı yapacağız sorabilir miyim acaba?
Koca karı gıdısı.
Nesi gocuk neyi?
Lan koca karı gıdısı.
Ona bak.
Bizim buraların meşhur tatlısıdır. Onu yapacağız. Bak sen şimdi git. Baklavalık unla ceviz al. Şeker evde var. E yarın sabah erkenden başlarız.
Sabah. İple çekiyorum sabah, haberin olsun.
E ben gidiyorum madem.
Hadi bakalım.
Düzgün'ün mallarını İstanbul'daki marketler zincirine satıyorum.
Vallahi mı lan?
Vallahi bak, ürünleri analiz için gönderdim. Adamlar tahlil yapmışlar, sonuçlar olumlu gelmiş. Düzgün'ün kırk bin liralık malını yetmiş beş bin liraya falan verebileceğiz.
Komisyoncu ne olacak he Ferdo? Adam yarın arefe yani beş kuruş paramız yok ya.
Ben ona da bir çözüm buldum.
Ne cezumi buldun bir anlat bilek, beş teklik lazım yani Ferdo.
E yarın kadınları bayram alışverişine götüreceğiz ya. Orada vereceğiz adamın parasını.
Oğlum ben nerede vereceğiz demedim bak. Nasıl dedim. Nerede ve nasıl kelimeleri lütfen ayır Ferdocuğum.
Ben de sana diyorum ki sen onu bana bırak.
Peki al. Bıraktım. Oğlum makara yapma lan, anlat şunu merak ettim ya.
Vallahi ben de bilmiyorum. Halledeceğiz bir şekilde. <laughs> Şans yüzümüze gülecek işte.
Lan bana bak benim. Lan benim minibüsü falan rehin bırakıp da kredi işini... Oğlum bak gülme, öyle bir şey mi var gerçekten de? Bak kendimi cıldırtırım bak ha.
<laughs> Yok enişte.
Lan niye gülüyorsun o zaman yoksa?
Yok enişte ya.
İlkgün kız, kız kardeşin ne zaman gelecek?
Babam bayramdan sonra alıp getireceğim dedi. Emme biz de bekliyoruz.
Halam gele gitti değil mi?
He.
E o zaman pek bir şey kalmadı. Gelecek işte.
Koptagel Turizm'in devamlı ve sayın yolcuları. Marmaris turumuz akşam saatlerinde sona erecek olup akşam ezanında köyde olacağız. Gezi süresince kadınlara teyzem rehberlik edecek olup grup halinde dolaşmanız ve kaybolmalara sebebiyet vermemeniz önemli rica olunur. Kaybolmalara sebebiyet vermemeniz için tur müşterilerimizin bu bayrakla dolaşmaları ve gezi süresince bu bayrakları bu şekilde havada tutmaları ayrıca rica olunur. Teşekkürler. Buyurun.
Beni bir dene.
Nenem?
Heh. Ne güzelmiş ya.
Aldım.
Buyurun. Alın bakalım, bayraksız kimse kalmasın. Herkes bayraklar havada dolaşacak. Tamam, benimki de orada.
Her yerde yürüyorlar ya.
Tamam, sakin, sakin.
Korkma korkma ya şey.
Bir şey yok. Ay yok bir şeyler bayanlar, yok bir şey.
Topla topla herkes topla.
Heh, hadi bakalım iniyoruz.
Hadi sakin sakin. Ay. Ay. Fotoğraf çektirecek zannettim öyle yanıma gelince şey yaptım.
Ya sen ne yapıyorsun ya koca minibüs? Burada olur mu böyle?
Oğlum Allah Allah nereye koyacağız minibüsü lan? Cebime mi sokayım minibüsü yani? Yer yok. Hem burada bak hayatta çekemezler minibüsü falan. <laughs> Onu bırak. İstanbul'da şimdi bebek sağlığında ben şey yaptım böyle. Minibüsün içinde bebeğe park ettim minibüsü de içinde bir de dans ettik onu. Yani dans etmişliğim var minibüsün içinde.
Enişte, parayı bulduk.
Ne alakalı nasıl buldun?
Sen gel benimle gel. Teyze!
Teyzem?
Hadi siz gidin de fazla takılmayın, oyalanmayın tamam?
Tamam. Hadi bayanlar sıraya geçiyoruz şimdi. Bayraklar fora. Geçin arkama. İlkgün sen de arkaya geç, sıradan ayrılan olursa hemen sıraya sokarsın, tamam mı? Hadi hazır mısınız? Hadi bakalım bayraklar fora.
Haydi öne al. Haydi öne al haydi.
Hadi sıradan çıkmayın.
Akıyor maşallah ya, nar versin.
Söyle.
Enişte. Bak bu arkadaş bugün bizimle.
Ne oğlum bu? Ne alakalı?
Gir sen koluna gir gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Saçmalama lan. Şişt. Ferdo. Ferit.
Gel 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 gel.
Allah Allah.
Five euro, five euro, five euro, photo five euro.
Sağ ol. Allah cezanı versin Ferit. Şu halime bak ya.
Five euro, five euro. Thank you.
Vallahi biçtim. Kostümün içinde biçtim lan. Vallahi Yeniçeriler gibi kazan kaldırasım var ya. Şu halime bak. Allah cezanı versin Ferit. Thanks. Thanks. Thanks you.
Five euro, five euro, photo five euro.
Enişte enişte sık dişini biraz daha ya.
Kocaman lan bu nasıl bir adam ya?
Five euro, five euro, photo five euro.
Hi. Hi.
Thank you.
Ona ay ya. Lan bizim köylü Berkant vardı, ona benzer aynı ha.
Five euro, five euro, five euro.
Şey, not, not at all. Not at all.
Thank you.
Oğlum fazla aldı herhalde. Ha?
Tamam tamam.
Ay. Oo, Cesök ya, eski antrenör vardı, ona aynısı ha.
Thank you.
Not at all, not at all. Where are you from?
Thank you.
England. Sizi her maçta haşat ederiz biz. <laughs> Neyse.
Enişte yemin ediyorum felaket yakıştı bu kostüme ha.
Sağ ol, sağ ol. Bayılacağım. Al şeyi al. Kılıcı paraya.
Thank you.
Ufak bu. Biraz şey yap. Ha, zıpla ha, yukarı zıpla ha. Hadi çık, tamam oldu hadi. Hadi. Vallahi biçtim, bayılacağım lan Ferit.
Thank you. Enişte felaket yakıştı bu kostüm sana.
Hay hay hadi.
I have no money.
What?
Olur mu ya öyle?
Allah cezanı versin Ferit ya, şu halime bak. Bin kişiyle fotoğraf çektirttin lan bana.
iki bin iki yüz yirmi beş. Yok enişte bin değil. dört yüz kırk beş kişi. beş eurodan dört yüz kırk beş kişi iki bin iki yüz yirmi beş euro yapıyor.
Sağ ol ya. Vallahi kılıcı alnının çatısına vururum ha. Hala çekiliyor. Hemşire ver beş euro.
Ne beş eurosu hemşerim?
Ha ulan Türkmüş ha. Sen, tamam lan çek bedava sen. Ulan yine artist şey zannettim ha, turist.
Çok sulama, çürüteceksin. Merhaba. Merhaba.
Paranızı getirdik. Hop. Buyurun. Tamı tamına bin altı yüz euro, beş bin T L karşılığı. Yani biraz fazlası var ama olsun. Hiç önemli değil.
İyi. Helal ediverin o zaman.
Helal olsun.
Bayramdan önce ilaç gibi geliverdi vallahi.
E artık iftardan sonra Düzgün Bey arar, ürünleri bu yıl alamayacağını söylersin artık değil mi?
Tamam tamam.
Bana bak lan, bizden sakın kimseye bahsetme ha.
Siz hiç merak edivermeyin. O iş bende. Ben sizi çok sevdim arkadaşlar. Siz her zaman gelip durun.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hadi. Hadi kolay gelsin hadi.
Güle güle.